Evet sevgili dostlar, yine yollardayız. Yollardan çıkanlar olarak yine yollara düştük. Aslında yoldan çıkmak en güzeli. Yollar biraz yorucu oluyor. Şimdi şöyle bir köprünün üzerine geldik. Buradan Hırvatistan'a geçiyoruz. Sırbistan'dayız. Burada bir köprü var. Köprüden itibaren sınır kapısına kadar 6 kilometre daha yolumuz kaldı. Geride bir 2,5-3 kilometre daha geldik. Gecenin saat 3'ünde geldim buraya. 3-3,5 civarıydı. Şu anda saat kaç olmuş bir bakayım. Buranın saati 3'e geliyor. Tam 12 saattir buradayım. 12 saattir 2,5 kilometre yolu ilerleyemedik. Gece de yoldan gelmiştim. Yorgundum. Sırada beklediğimiz için, adım adım gittiğimiz için uyuyamıyorsun da. Hatta bir ara yandaki, arkadaki araca dedim ki beni uyandırırsın dedim. O da dedi ki bir defa uyandırırım, ikinciye dedi sollar geçerim, uyuma dedi. Adam haklı, ne yapacak? Her zaman beni mi kaldıracak? Direksiyonda bile uyuyamadım yani. Aşağı yukarı kaç saattir uyumadım. Gerçi dün biraz akşamüstü biraz kestirdim falan dün akşam. Gece hiç uyumadım. İşte gördüğünüz gibi tırcılık böyle bir şey. Gayet zor bir meslek. Bazılarına göre keyifli, bazılarına göre mecburiyet, bazılarına göre ihtiyaç. Yani bazı insanlar bu işi ihtiyaçtan yapıyor, bazıları mecburiyetten yapıyor. Bazıları da çok sevdiği için yapıyor. Ben de bu işe severek girdim. Sevdiğim için istedim. Yıllardır hayalimdi. Aşağı yukarı bir 37-38 senedir düşünüyordum yani böyle bir işi. Ancak şimdi kısmet oldu. İşte bir 5 aydır falan çalışıyorum. Ama bildiğiniz gibi dışarıdan göründüğü gibi kolay değil. Zor bir iş. Gümrük kapılarında beklemek zor. Yani araç kullanmak o kadar zor değil. Yani aracı kullanırsın gidiyor. Araç basıyorsun gaza gidiyor. Yani bu aracın büyüklüğüyle alakalı da değil. Yani şöyle söyleyeyim. Küçük araç nasıl gidiyorsa bu da öyle gidiyor ama tabii park etmelerde, geri geri gitmelerde küçük araçlara benzemiyor. Biraz daha sıkıntılı ve zor. Ben hala onun sıkıntısını yaşıyorum yani. Tam geri geri dört dörtlük gidemiyorum. Onda bir sıkıntım var. Hala da devam ediyor.
Pratik yapmaya zamanın kalmıyor yani. Hep ileri gidiyorsun. Hiç geri yok. Hep ileri. Durmadan gitmek zorundasın. Bu işte hani 9 saat gidip 9 saat yatıyorsun diyorlar ya. Yok öyle bir şey. Bak geldim 9 saat gelmem lazımdı. 9 saat gelemedim. 5 küsür saat araç kullandım. Ve sıraya girdim. Daha 4 saat civarında bir sürüşüm vardı ama ilerisi yok, gidemiyorsun. Gidemediğin için yolda kalıyorsun. Kaldığın zaman da bu sefer o günkü kullanma süren saatin bitiyor. O da sıkıntı. Bu sefer takografın bozuluyor. Polis çevirdiği zaman niye durmadın, niye yatmadın, niye kalkmadın diyor. Bazen duruyorsun, kalkıyorsun, gidiyorsun, kalkıyorsun, gidiyorsun. Onu da diyor niye araba dinlendi, sen dinlenmedin, sen dinlendin, araba dinlenmedi. Ondan da ceza yazıyor. Tabii bir önceki servislerde Macar'da bir ceza yedim. O yüzden. Yani bu işlerin cezası da var, sıkıntısı da var. Yani euro bazında ceza yazıyorlar ya da dolar bazında alıyorlar senden. Az yemişim yani cezayı, 520 euro. Yani düşünün, az diyorlar ona. Minimum ceza yemişim. Yani uzaktan davulun sesi hoş görünüyormuş, hoş geliyormuş. Hakikaten öyle. Yani uzaktan bakıldığı kadar böyle kolay bir meslek değil. İnsanların çoğu bu meslekten bıkmışlar. Hatta ben yeni başladığım ilk ayda yolda sınırda genç bir çocuk kalp krizinden gitti. Yani bu işte stres çok. Çok stres yaşıyorsun. Polise yakalanma derdim var. İşte yolda kalma derdim var. Gümrükleri atlama derdim var. Gümrüklere evrak verme dertlerim var. Gümrükte evraklarını kabul etmeme gibi sıkıntılar var. Yeniden evrak düzenleme gibi sıkıntılar var. Geriden evrak istiyorsun, onların sıkıntıları var. Yani kısacası bu iş yani öyle böyle değil. Yani masa başı işlere benzemiyor. Gerçekten zor. Hem masa başı işleri yapıyorsun, takip ediyorsun. Hem yolda gidiyorsun, hem yorgunsun, hem uykusuzsun. Hem de 7/24 aracın başında bekliyorsun. Yani bu işte gezmeyi unutun yani. Gezmek diye bir şey yok. Bu işte ancak <clears throat> nasıl gezilir? İyi bir yere denk gelirsin. 24 saatin vardır. Onda da zaten çoğunda dinlenirsin falan. Görüyorsunuz bakın halime bakın. Tıraş olmaya bile zaman bulamadım. Yani olmuyor. Yani şu 50 metre ileride, 100 metre ilerideki tuvalete bile gitmeye zamanın olmuyor. Çünkü hep kuyruktasın, sıradasın. Yemek yapmaya, yemek yemeye bile zamanın olmuyor. Böyle atıştırıp duruyoruz yani.
Bazen oluyor tabii, her zaman değil. Yemek yapıyorsun ama yemek bu Balkan ülkelerinde, özellikle sınırı olan ülkelerde hiçbir şey yapmak zor. Yani hiçbir şey yapamıyorsun. Ya sırada bekliyorsun ya yola gidiyorsun. Ya sırada bekliyorsun ya yola gidiyorsun. Ama burayı geçtikten sonra, Avrupa Birliği ülkelere tam girdikten sonra, ondan sonra sınır yok. 9 saat sürüyorsun. Ondan sonra yatıyorsun. Yani molanı verebiliyorsun. Ondan sonra planlamanı yapabiliyorsun. Ben şu saatte şu kadar mesafeyi alabilirim diyebiliyorsun. Yani trafiğin durumuna göre tabii değişiyor. Ama 3 aşağı 5 yukarı biliyorsun, yani onu tahmin ediyorsun, şu kadar sürede oraya varırım diye. Ama Balkan ülkeleri gerçekten sıkıntı. Bu işi sen niye yapıyorsun diye soracak olursanız, önce merakla başladı. İşte sonra gezme hevesiydi falan derken bu işin içinde kendimizi bulduk. Bırakır mıyım, devam eder miyim? Yani orası şimdilik belli olmaz. İyice şu işleri bir öğrenelim, kavrayalım. Ama dostlara tavsiye edilir mi? Ben anlatırım. Tavsiyelerde bulunurum. Yani işlerin kolay yönünü, zor yönünü, zevkli yönlerini falan hepsini anlatmak lazım. Ona göre insan kendisi karar vermesi lazım. Yapılır mı, yapılmaz mı? Maddi yöne gelince de maddi yönden de çok bir getirisi yok aslında. Yani böyle bir emeğin karşılığı bu kadar az olmamalı. Yani ne alıyorsunuz diye sorarsanız bütün tırcılar 3 aşağı 5 yukarı aynı alıyor. Yani piyasası belli. Piyasa var çünkü bu işin içinde. Yani tırcılar bir araya gelip de birlik olup bir yaptırım güçleri de yok. O yüzden şirketler, firmalar ne derse yapmak zorunda kalıyorlar. Bazı firmalarda cezaları da karşılamıyorlar. Mesela sürücüden kaynaklı cezaları hiçbir firma karşılamıyor. Onu sürücü kendisi cebinden ödemek zorunda. Öyle bir sıkıntısı var. Ama araçtan kaynaklı cezalar varsa onları şirket karşılıyor. Çünkü şirket onları temin etmek durumunda. Diğerleri de şoföre ait. Şoförün sürüşüne ait cezaları şoför kendisi ödemek zorunda kalıyor. Mesela bir yerde polise yakalandığında birkaç aylık kazancın anında gidebiliyor. Yani o yüzden değer mi bu kadar strese? Ha, onu diyordum. Kalp krizinden çocuk gitti yani stresten. Daha genç yaşta. Yani 30'unda bile yokmuş çocuk. Düşünün yani. O yüzden bu iş gerçekten stresli. Bu işteki çoğu insanlar böyle hasta, rahatsız. İşte yolda karnı ağrıyor, böbreği ağrıyor, bilmem ne yapıyor, sırtı ağrıyor. Ya ağrıyor yani çünkü stresli bir iş. Adam buradan Türkiye'den kalkıyor ta Norveç'e kadar gidiyor, İsveç'e gidiyor. İşte az önce önümdeki kişi İngiltere'ye gidiyor. Ben Fransa'ya gidiyorum. Yani bu yollar Gerçekten zor. Yaşadığınız heyecanlı şeyler var mı? Var tabii. Heyecan çok büyük burada. Hele de Avusturya'ya atlamanın bir heyecanı var, bir heyecanı var. O bambaşka bir şey. Yani tir tir titriyorsun, korkuyorsun, yakalanacağım diye. Gece atlıyorsun, gece geçiyorsun yani. Polise yakalanmadan geçmen lazım. 4 saat 10 dakika falan sürüyor aşağı yukarı. Yani onda da 90'ın altına düşmemen lazım. 90'ın altına düşersen o saati de geçemiyorsun. Yani 4,5 saati geçemediğin için Avusturya'da bir yerde park yerinde yatmak zorunda kalıyorsun. O zaman da polis gelip seni enseleyebiliyor. Öyle de bir sıkıntı var. Orada da yakalanma riski var. O yüzden oralarda mola vermek de biraz stresli ve sıkıntılı iş. Yani kısacası hepsi stresli. Gişelerden geçiyorsun mesela. Her gişenin çıkışında polis var, durduruyor. Yani <clears throat> anlatılacak çok şey var. Hele ilk günler neler yaşadım neler. Bayağı bir sıkıntılar yaşadım. Şimdi biraz daha işi öğrenir gibi oldum. Tam da öğrenemedim yani. Öğrenmek de öyle kolay değil yani. Her seferinde farklı şeyler öğreniyorsun. Farklı bilgiler. Hele de şu takoyu öğrenmek lazım öncelikle. Takografın nasıl kullanıldığını, işte kaç saat sürüşün kaldığını, işte haftada kaç gün kullanacaksın. 6 günden fazla kullanamıyorsun zaten bir hafta boyunca. 24 saat yatman lazım. Sonraki hafta yine 6 gün kullanıp bu sefer de 45 saat yatman lazım gibi sıkıntıları var. İşte en fazla 10 saate uzatabiliyorsun. O da sıkıntıya düştüğün zaman mesela bazı günler 10 saate ulaşabiliyorsun diyor. Uzatma yapabiliyorsun diyor. Bazen 9 saatte kalıyorsun toplamda. Bazen de dinlenmelerine karışıyor mesela. 9 saat dinlenmen lazımsa yok diyor, 9 saat yetmiyor. Bir 9 yapacaksın, bir 11 saat yapacaksın, dinleneceksin diyor. Takograf öyle söylüyor yani. Hepsinin kuralı farklı farklı. Yani anlatmakla bitmez. Şimdilik bu kadar anlatayım çünkü çok yorgunum. Ne diyeceğimi de bilmiyorum. Yani yorgunluktan neler anlatılır, nasıl anlatılır bilmiyorum. Yanımda kitap getirmiştim. Onu bile okuyamıyorum yani. Çünkü ikide bir kalkmak durumundasın. Şimdi okuyayım, şimdi okuyayım, şimdi başlayayım. Kaç saattir başlayacağım, başlayacağım. Hala başlayamadım. Yani yolda zamanın çok ama zamanın yok. Ne biçim çelişki bu? İşte böyle bir çelişki. Ancak Nasrettin Hoca'nın dediği gibi bana damdan düşeni getirin demiş. Yani bizde de öyle. Yani bu yollara düşeni getirirseniz ancak o anlar beni. Yani dışarıdan bakan birisinin anlaması hakikaten zor. Dışarıdan adam diyor ki o keyfiniz yerinde, o şöyle güzel, o böyle güzel, ne güzel geziyorsunuz, ne güzel gidiyorsunuz, ne güzel para kazanıyorsunuz.
Hiç de öyle olmuyor maalesef. Yani 7/24 çalışıyorsun. Mesela Türkiye'de bir adam 8 saat çalışıyorsa ya da 10 saat çalışıyorsa sen 24 saat işin başındasın. Gecen yok, gündüzün yok. Bak hiç uyumadan geldik buralara kadar. Yani gümrükte bekliyorsun mesela, gelirken bu sefer sadece bir parktan çıkış sürem 33,5 saati buldu. Sonra işlemleri yaptır, onu yaptır falan derken kapıdan geçiyorsun. Biraz da kuyruklarda bekliyorsun. Sonra geldik Türkiye'den Bulgaristan'a geçtik. Yine kuyruk. Yani geldik Sırbistan'a, yine kuyruk. Orada da kuyrukta bekledik. Sürem de açtı hatta. Çektim tampon bölgeye. Orada 9 saat mola verdim. Yattım yani. Ondan sonra kalktım, geldim buradaki sınır kapısına. Burada da bir sürü sıra. Yani burada günlerce yatıyor insanlar. Yani 9 saat gittikten sonra gidemiyorsun zaten de. 9 saat sonra süren de bitiyor. Sürüş süren bitiyor. Yine yatmak zorundasın. Yine ilerleyemiyorsun sıra ilerlemediği için. Her türlü sıkıntı. Evet sevgili dostlar. Maalesef bu işler biraz zor ve zaman isteyen işler. Şu direksiyonu da biraz kaldırayım. Size şimdi çevreyi göstereyim. Burada manzara güzel. Bayağı bir zamandır burada duruyoruz. Hiç kimse hareket etmedi. Biz de etmedik, edemiyoruz. Aslında şu anda hareket halindeyiz. Düşünün. Sıra bizi bekliyor. Biz sırayı bekliyoruz. Böyle duruyoruz. İşte burada da yatağımız falan gördüğünüz gibi duruyor. Yatak yakın ama biz yatamıyoruz maalesef. Size şöyle bir geriye doğru kuyruğu göstereyim. Görüyorsunuz vatandaşın bir tanesi yemek yapıyor. Dolabını açmış. Orada bir şeyler pişiriyor. Bak tüpü var. Arkada kuyruğun ucu bucağı yok yani. Ama burada manzara güzel. Bak adam oraya güzel bir ev yapmış. Pardon, elimi görmeyin. Şöyle göstereyim size. Sevgili dostlar işte bakın. Nasıl güzel bir manzara. Evet. Burada gördüğünüz yerde insanın ömrü uzar mı uzamaz mı bilmiyorum. İnsanın ömrü her yerde uzar, her yerde kısalır. Yeter ki stres olmasın. Stresin olmadığı yer güzeldir. Bakın ilerisini göremiyorum araçlardan. Bakın araçlara bakın. Araçlardan ilerisini görmek mümkün değil. Buradan itibaren 6 kilometre. Bakın tabelada da 6 kilometre daha var kapıya diyor. Ve saatlerdir burada bekliyoruz.